Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere oldukça ağır ve güzel bir modelin yapımını anlatacağım. Modelim bu arkadaşlar. Modelime kullanacağım ipler sarı ve yeşil Altın Başak markayı kullanıyorum. Kanalıma abone olup zil işaretini aktif olarak tıklarsanız yükleyeceğim en yeni videolardan anında bildirim alacaksınız arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Abonelik tamamen ücretsizdir. Modelimin yapımına geçiyorum. Modelimin çiçeğini bu halkalarla yapıyorum arkadaşlar. Sarı ipimi aldım ve halkama bir sık iğne ile başlıyorum. 2 zincir çektim. Üzerine bir aldım. Halkama giriş yaptım. 2 2 çıkardım. Üzerine aldım. Halkama giriş yaptım. 2 2 çıkardım. Bu şekilde devam ediyorum. Üzerine aldım. 2 kez içinden ipimi geçirdim. Üzerine aldım. Halkama geçirdim. 2 2 çıkardım. Üzerine aldım. Halkama geçirdim. 2 2 çıkardım. Bu şekilde trabzanlar yapıyorum arkadaşlar. Halkamın içi dolana dek aynı yöntemle devam ediyorum. Üzerine aldım, halkama geçirdim. 2 2 çıkardım. Üzerine aldım, halkama giriş yaptım. 2 2 çıkardım. Üzerine aldım, halkama giriş yaptım. 2 2 çıkardım. Bu şekilde devam ediyorum. Ben kamera arkasında halkamın diğer kalan kısmını da tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Halkamın içini tamamladım. Tekrar ilk trabzanımın üzerinden milimle giriş yaparak sık iğne ile bu şekilde kapattım. Halkamı tamamlamış oldum. Arada bir sık iğne bırakarak ikinciye giriş yaparak sık iğnemi yaptım. Arada bir sık iğne bırakıyorum, ikinciye sık iğnemi yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde eksiltme işlemiyle devam edeceğim. Bir sık iğne bıraktım, ikinciye giriş yaptım. Bir tane bıraktım, ikinciye giriş yapıyorum. Çemberimize bu şekilde halkamızı daraltıyoruz arkadaşlar. Eksiltme işlemiyle devam ediyorum. Arada bir bıraktım, ikinciye sık iğnemi yapıyorum.
Bir sık iğne bıraktım. İkinciye geçiş yaptım. Birini bıraktım. İkinciye geçiş yapıyorum. Bu şekilde halkamın arka kısmı yavaş yavaş daralıyor arkadaşlar. Toparlanmaya başlayacak. Arada bir bıraktım. İkinciye milimle giriş yapıyorum. Bu şekilde sonuna kadar devam ediyorum arkadaşlar. Yavaş yavaş halkamın arka kısmı daralmaya başladı. Tekrar bir tane bıraktım. İkinciye giriş yapıyorum. Bir tane bıraktım. İkinci sık iğneme milimle giriş yapıyorum. Bu şekilde daraltıyoruz. Halkamın arka kısmındaki bu çember daralana kadar, bitene kadar bu şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Arada bir sık iğne bırakarak ikinciye sürekli sık iğnemi yapıyorum. Gitgide daha da daralacak, bu şekilde devam ediyorum sonuna kadar. Halkamın arka kısmındaki çemberi doldurdum arkadaşlar. Sonuna kadar bu şekilde arada bir sık iğne bırakarak devam ettim. Tekrar 5 zincir çekiyorum. Halkamın şu arka kısmından sık iğneme milimle giriş yapıyorum. Ve bir sık iğne yaptım bu şekilde. Tekrar 6 zincir çektim. Benim elim sıkı çıkardığı için 6 zincir çektim. Siz 5 zincir de çekebilirsiniz. Zincirimin uzunluğu kadar bu şekilde mesafe bıraktım. Tekrar sık iğneme milimle giriş yaparak Sık iğne ile ekledim. İlk yuvam oldu. Tekrar aynı şekilde 6 zincir çekerek toplamda 5 yuva yapacağım arkadaşlar. İkinci yuvamı yapıyorum. Halkamın kenar kısmındaki sık iğneye giriş yaparak ikinci yuvamı oluşturuyorum. İkinci yuvam oldu. Tekrar 6 zincir. Ve üçüncü yuvamı yapıyorum. Son olarak 6 zincir çektim. Tekrar ilk sık iğnemin bulunduğu bölüme tekrar giriş yapıyorum milimle. Toplamda arka kısmında 6 zincir çekerek 5 yuva oluşturdum arkadaşlar. Tekrar ilk yuvama sık iğne ile giriş yapıyorum. Ve 5 zincir çekiyorum. Üzerine 2 aldım. Yuvama giriş yaptım. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2. Bu şekilde ilk trabzanımı yaptım. Üzerine 2 aldım. Yuvama giriş yaptım. 1, 2, 2, 2 çıkardım. 4 kez bu işlemi uyguluyorum. Üzerine 2 aldım. Yuvama giriş yaptım. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıkardım. 3 trabzan oldu. Üzerine 2 aldım. Yuvama giriş yaptım. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıkardım. Bu şekilde trabzanlarıma devam ediyorum. Üzerine 2 aldım. Yuvama giriş yaptım. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıkardım. Bu yuvamın içinde toplamda 9 trabzan bu şekilde yapacağım arkadaşlar. 5 oldu. 6.yı yapıyorum. 7, 8, 9. Toplamda üzerine 2 kez ipimi alarak 9 trabzan yaptım. Tekrar 5 zincir çekiyorum. Ve aynı yuvaya sık iğne ile giriş yapıyorum. Bu şekilde çiçeğimin ilk yaprağını kapatıyorum arkadaşlar. Çiçeğimin ilk yaprağını yaptım. Tekrar sık iğne ile diğer yuvama giriş yapıyorum. 5 zincir çekiyorum. Buraya da aynı şekilde milimin üzerine ipimi iki kez alarak yuvama giriş yaptım. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıkardım. İlk trabzanım oldu. Üzerine iki kez aldım. Yuvama giriş yaptım. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıkardım. 2 oldu. Üzerine aldım. Yuvama giriş yaptım. 1, 2, 2, 2 çıkardım. 3 oldu. Üzerine 2 aldım. Yuvama giriş yaptım. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıkardım. 4 oldu. Üzerine 2 aldım. Yuvama giriş yaptım. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıkardım.
5 trabzan oldu. Üzerine aldım 2 kez yuvama giriş yaptım. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıkardım. 6 oldu. Üzerine aldım 2 kez yuvama giriş yaptım. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıkardım. Toplamda 7 trabzanım olmuş. Tekrar 2 kez aldım, yuvama giriş yaptım ve 4 kez çıkardım. 8 oldu. Son olarak bir trabzan daha yapıyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıkardım. 9 trabzanım oldu. 5 zincir çekiyorum ve aynı yuvaya sık iğne yaparak giriş yapıyorum. Çiçeğimin ikinci yaprağı da bu şekilde tamamlandı arkadaşlar. Sık iğne ile diğer dibindeki yuvaya giriş yaptım. Buraya da aynı şekilde diğer yapraklarımda olduğu gibi aynı yöntemi uyguluyorum arkadaşlar. Ben diğer yapraklarımı kamera arkasında tamamlayıp geliyorum. Ben diğer yapraklarını da tamamladım arkadaşlar. Bir zincir çekip fazla ipimi yakıyorum. Çiçeğim bu şekilde oldu. Modelimin eklenişine geçiyorum. Milimin üzerine bir kez aldım. Dibindeki yuvaya giriş yaptım. 2 2 çıkardım. Trabzanımı yaptım. Tekrar 4 zincir çekiyorum. Yapmış olduğum trabzanın ara kısmından giriş yaparak tepesinde bir yuva oluşturdum. Tekrar bir zincir çektim. Üzerine bir aldım. Dibindeki yuvaya giriş yaptım. 2 2 çıkardım. Tekrar 4 zincir çekiyorum. Ve yapmış olduğum trabzanın ara kısmından giriş yaparak yuvamı tamamladım. Tekrar bir zincir çektim. Üzerine bir aldım. Dibindeki yuvaya giriş yaptım. 2 2 bu şekilde çıkardım arkadaşlar. Buraya çiçeğimin motifini alacağım arkadaşlar. Bir zincir çektim ve motifimi alıyorum. Motifimin şu alt kısmından ilk trabzandan milime geçiriyorum. Tekrar yeşil ipimi alıp içinden bu şekilde geçirdim ve bir zincir çektim. Üzerine bir aldım. Dibindeki yuvaya giriş yaptım. 2 2 çıkardım. Trabzanımı yaptım. Tekrar bir zincir çektim. Tekrar yeşil ipimi bırakıp Trabzanımı alıyorum arkadaşlar. Trabzanımın üzerindeki deliğe milimi battım. Tekrar ipimi aldım. Yeşil ipimi içinden geçirdim. Bu şekilde bir zincir çektim ve üzerine bir kez aldım. Dibindeki yuvaya geçiş yapıyorum. 2 2 çıkardım. Bu şekilde tekrar bir zincir çektim ve yeşil ipimi bıraktım. Trabzanımın arada bir tane bırakarak diğerine geçiş yapıyorum. Ve yeşil ipimi aldım, içinden geçirdim bu şekilde. Tekrar bir zincir çektim. Üzerine aldım. Dibindeki yuvaya giriş yaptım. 2 2 çıkardım. Tekrar bir zincir çektim ve arada bir trabzan bırakarak ikinciye alıyorum arkadaşlar. İkinci trabzanımın üzerine milimle giriş yapıyorum. Tekrar yeşil ipimi aldım. İçinden geçirdim. Bir zincir çektim. Üzerine bir aldım. Aynı yuvaya giriş yaparak 2 2 çıkardım. Bu şekilde toplamda 4 kez motifime ipimi ekledim arkadaşlar. Tekrar bir zincir çekiyorum. Üzerine aldım. Dibindeki yuvaya giriş yaptım. 2 2 çıkardım. Tekrar 4 zincir. Trabzanımın ara kısmından giriş yaparak yuvamı tamamladım. Tekrar bir zincir. Üzerine bir aldım. Dibindeki yuvaya giriş yaptım. 2 2 çıkardım. Tekrar buraya da 4 zincir çekiyorum. Trabzanımın ara kısmından giriş yaparak tepede yuvamı oluşturdum. Bir zincir çektim araya. Tekrar üzerine aldım. Dibindeki yuvaya giriş yaptım. 2 2 çıkardım. 4 zincir çekiyorum. Trabzanımın üzerine bir yuva oluşturdum. Bir zincir çektim. Üzerine bir aldım. Dibindeki yuvaya giriş yaptım. 2 2 çıkardım. İpim takılı kaldı. Tekrar 4 zincir çektim. Trabzanımın ara kısmından girişi yaptım. Tamamladım. Bu şekilde bir zincir çektim. 4 yuva oldu. Araya bir zincir çektim. Üzerine bir aldım. Dibindeki yuvaya giriş yaptım. 2 2 çıkardım. Tekrar buraya da aynı şekilde 4 zincir çektim. Trabzanımın ara kısmından giriş yaptım. Tepede yuva oluşturdum. Bir zincir çektim. Tekrar üzerine bir kez aldım. Dibindeki yuvaya giriş yaptım. 2 2 çıkardım.
Bu şekilde toplamda 5 çubuk yaptım arkadaşlar arada 6.ya üzerine yuva yapmıyorum. Tekrar 8 zincir çekiyorum. Tersini çeviriyorum. Arada 2 yuva bırakarak şu ara kısmından bir sık iğne yapıyorum. Tekrar 2 zincir çekiyorum ve ön kısmını çeviriyorum. Üzerine bir aldım. Zincirli yuvama giriş yaptım. 2 2 çıkardım. İlk trabzanım oldu. Üzerine bir aldım. Yuvama giriş yaptım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıkardım. Üzerine 2 aldım. Yuvama giriş yaptım. 2 2 2 çıkardım. Üzerine 2 kez aldım. Yuvama giriş yaptım. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıkardım. Tekrar bir zincir çektim. Tersinden çevirerek bu şekilde yaprağımın alt kısmından trabzanımın üzerine milimle giriş yapıyorum. Bir sık iğne ile giriş yaptım. Tekrar bir zincir çektim. Ön kısmını çevirdim. Yapmış olduğum son trabzanın içine sık iğne ile giriş yapıyorum. 1 oldu. 2 3 4 5 6. Toplamda 6 sık iğne yaptım. 7.yi yuvaya yaparak yaprağımı bu şekilde tamamladım arkadaşlar. 13 zincir çekiyorum. 13 zincir çektim. Tersini çevirdim. Bu yaprağım değil, diğerine. İpimle bir sık iğne yaptım. Bu şekilde tekrar ön kısmını çevirdim. Yaptığım zincirin ara kısmından, alt kısmından giriş yaparak 2 sık iğne yapıyorum. Tekrar 2 zincir. Üzerine bir aldım. Zincirimin alt kısmından geçirdim. 2 2 çıkardım. Üzerine bir aldım. Alt kısmından giriş yaptım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıkardım. Üzerine 2 aldım. Zincirimin alt kısmından giriş yaptım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıkardım. Üzerine 2 aldım. Önce 1, alt kısmından geçirdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıkardım. Toplamda artırma işlemi yaparak 4 trabzan yaptım arkadaşlar. Tekrar 4 zincir çektim. Yaptım son trabzanın ara kısmından giriş yaptım bu şekilde.
Üstünde bir yuva oluşturdum. Tekrar sık iğne ile devam ediyorum. 2 sık iğne oldu. Yuvamda yapmış olduğum sık iğne ile birlikte 3 oldu. 4, 5 ve 6. Toplamda 6 sık iğne yapıyorum arkadaşlar. 7.yi zincirimin içine girerek tamamladım. Tekrar ara kısmında 3 sık iğne yapıyorum. 2 zincir çektim. Üzerine bir aldım. Zincirimin alt kısmından giriş yaptım. 2 2 çıkardım. Üzerine bir aldım. Alt kısmından giriş yaptım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıkardım. Üzerine 2 aldım. Zincirimin alt kısmından giriş yaptım. Önce 2, sonra 2, sonra ipim çözüldü. Üzerine 2 kez aldım. Alt kısmından giriş yaptım. Önce 2, sonra 2, sonra 2 çıkardım. Üzerine 2 aldım. Tekrar alt kısmından giriş yaptım. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2. Toplamda 4 kez içinden çıkardım bu şekilde. Tekrar buraya da zincirle devam ediyorum arkadaşlar. Yaptığım son trabzanın ara kısmından giriş yaparak yuvamı tamamladım. Ben bu yuvamdaki sık iğneyi de sayıyorum. 1 oldu. 2, 3, 4, 5, 6. Toplamda yuvamda yapmış olduğum sık iğne ile birlikte 6 sık iğne yapıyorum. Sonuncuyu zincirimin alt kısmına yaparak 7.yi yaprağımı bu şekilde tamamladım arkadaşlar. Tekrar ara kısmına 2 sık iğne yapıyorum. Ve zincirli yuvamın içine sık iğne yaparak giriş yapıyorum. Buraya da aynı şekilde yaprak yapacağım. 2 zincir çektim. Üzerine bir aldım. Zincirli yuvamın içine giriş yaptım. Tekrar 2 2 çıkardım. Üzerine bir aldım. Yuvamın içine giriş yaptım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıkardım. Üzerine 2 aldım. Yuvama giriş yaptım. Önce 2, sonra 2, sonra 2 çıkardım. Üzerine 2 aldım. Yuvama giriş yaptım. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıkardım. Toplamda 4 kez ipimi milimden çıkardım. Buraya da 5 zincir yaptım. Yaptığım son trabzanın ara kısmından giriş yaparak bir yuva oluşturdum. İlk sık iğnem oldu. 2, 3, 4, 5, 6. Toplamda 6 sık iğne yaptım. 7.'yi yuvaya giriş yaparak tamamladım arkadaşlar. Bu şekilde buraya da yaprak yaptım. Bir alt kısmındaki trabzanın ara kısmından giriş yaparak bir sık iğne yaptım. Tekrar bir zincir çektim. Üzerine bir aldım. Dibindeki yuvaya giriş yaptım. Önce 2, sonra 2 çıkardım. Trabzanım oldu. Üzerine 4 zincir çektim. Trabzanımın ara kısmından giriş yaptım. Bir yuva oluşturdum. Üzerine bir zincir çektim. İpimi aldım. Dibindeki yuvaya giriş yaptım. 2 2 çıkardım. Tekrar 4 zincir. Ve ara kısmından sık iğne ile giriş yaptım. Yuvamı tamamladım. Araya bir zincir üzerine aldım. Dibindeki yuvaya giriş yaptım. 2 2 çıkardım. Tekrar 4 zincir. Trabzanımın ara kısmından giriş yapıyorum. Bir zincir çektim. Üzerine aldım. Dibindeki yuvaya giriş yaptım. 2 2 çıkardım. Tekrar buraya da 4 zincir çekerek ara kısmından giriş yaptım. Ara kısmına bir zincir çektim. Üzerine aldım. Dibindeki yuvaya giriş yaptım. 2 2 çıkardım. Üzerine 4 zincir çekerek ara kısmından giriş yapıyorum. Ve bir zincir çektim. Bu şekilde sonuna kadar devam ediyor arkadaşlar yeşil kısmı. Ben kamera arkasında tamamlayıp geliyorum. Modelimin alt yeşili bu şekilde oldu arkadaşlar. Sarı ipimi tekrar aldım. Bir zincir çekerek şu en üzerindeki yaprağın yuvasına giriş yapıyorum sık iğne ile. Tekrar 4 zincir çektim. Aynı yuvaya sık iğne ile giriş yapıyorum. İlk yuvamı oluşturdum. Tekrar 4 zincir. Aynı yuvaya sık iğne ile giriş yaptım. 2 yuva oldu. Tekrar 4 zincir çektim. Aynı yuvaya giriş yapıyorum. 3 yuva oldu. 4 zincir. Tekrar aynı yuvaya giriş yapıyorum. Toplamda 4 yuva oldu. Son olarak 4 zincir çektim ve 5. yuvamı yapıyorum. 5 yuva yaptım. Bir zincir çekerek fazla ipimi çakmakla yakıyorum. Bu şekilde ipimi yaktım. İlk yaprağımın üzeri böyle minik yuvalı oluyor arkadaşlar. Tekrar sarı ipimle bir zincir çekerek Diğer küçük çiçeklerimi de yapıyorum. İkinci yaprağıma geçiş yapıyorum. Üzerinde bir sık iğne yapıyorum. Tekrar 4 zincir ve aynı yuvaya sık iğne ile giriş yaptım. İlk yuvam oluştu. 4 zincir aynı yuvaya giriş yapıyorum. 2 oldu. 4 zincir aynı yuvaya giriş yapıyorum. 3 oldu. 4 zincir aynı yuvaya giriş yapıyorum. 4 oldu. Tekrar 4 zincir ve aynı yuvaya sık iğne ile giriş yapıyorum. Toplamda 5 yuva oldu. Bir zincir çekerek fazla ipimi yakıyorum. Bu şekilde ikinci yaprağımın da üzerindeki çiçeği yaptım. Ben kamera arkasında üçüncü yaprağımı da üzerine yapıp geliyorum. Modelim bitti. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Muhteşem bir güzellik çıktı ortaya. Deneyecek arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Umarım faydalı bir anlatım olmuştur sizlere. Videomu beğendiyseniz beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tamamen ücretsizdir. Desteklerinizi bekliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum hepinize. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.